Biriniz benimle gelsin. Kasabaya alışveriş yapmaya gidelim.
Ben gelirim.
Hayır Zeynep. Sen evde kalıyorsun, biz gidiyoruz.
Ya.
Ben zamansız mı geldim?
Yok. Sadece seni görünce şaşırdım. Girsene.
Aslında mühim bir konu için geldim. Çok mühim. Ama senin canın sıkkın, ne oldu?
Bir şey yok.
Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Cemal, ben yanlış şeyler yapıyorum.
Yanlış mı? İkimizden mi bahsediyorsun? Hislerimin karşılıksız olmadığını sanıyordum. Hislerinde bir değişiklik varsa açık açık söyle lütfen. Eğer bunu tavırlarınla belli etmeye çalışıyorsan...
Hislerin bir önemi yok. Bana daha fazla acı çektirmek istemiyorsan bir daha bu eve gelme.
Gelme mi? Nazlı? Nazlı neler söylüyorsun sen? Bütün bunların bir izahı olmalı.
Başka yerde de görüşmeyelim. Açıkçası hiç görüşmeyelim. Hiçbir araya gelmeyelim.
Hiçbir açıklama yapmadan. Nazlı. Nazlı bana bak. Bana bak gözlerime.
Beni sevmiyor musun?
Mesele o değil.
Soruma kati cevap istiyorum. Beni sevmiyor musun?
Sevmediğimi söylemedim.
O vakit?
İki tercih hakkım vardı. Biri sen, diğeri Ayşe.
Ayşe mi?
Sana olan hislerini biliyorsun. O bana açık açık anlatmıştı. Sizi görmeye dayanamam, katlanamam demişti. Bense bunu bile bile seninle hata ettim. Zaaflarıma yenik düştüm. Yapmamalıydım. Ayşe'yi üzmemeliydim.
Şimdi Ayşe için ayrılacağız ha? Ne zamana kadar sürecek bu?
Sonsuza kadar.
Anlamsız bu. Çok anlamsız.
Anlamlı ya da değil, yapacağımız bu. Ayrılmak.
Ayşe'nin mutsuzluğunu önemsiyorsun. Ya benim mutsuzluğum Nazlı? Ya kendi mutsuzluğun? Onların bir önemi yok mu?
Ayşe'yi üzmektense üzülmeyi göze alıyorum. Benim bir yerim kesilse canları yanar. Gözyaşlarıma kıyamazlar. Ben bu sevgiye karşılık vermeliyim. Bu kardeş sevgisine.
Benim sevgime değil yani.
Tercihimi yaptım Cemal. Böyle olması gerekiyor. Yaşadıklarımızı gömeceğiz. Hiç yaşanmamış farz edeceğiz. Başka çaresi yok. Git Cemal. Lütfen git.